Ha! Ya! Oo! İ! Ha! Knockout! Vay be Cuphead, bütün gün savaşmak gerçekten yorucu. Çalışmak biraz susattı değil mi Mugman? Sanırım içecek bir şey bulmalıyız. Aa, bir fikrim var. Hayır. Hadi Mugman. Hayır. Mugman. Hayır. Mugman. Beni içemezsin. Ne, neden olmasın? Çünkü burada ne olduğunu bilmiyorum. Kan, sıvı bir beyin veya omurilik sıvısı olabilir. Yani gerçekten kimse ne olduğunu bilmiyor. Sadece teoriler var. Iy. Tamam, madem seni içemiyorum, o zaman kendimi içerim. Lütfen bunu yapma. Ah, ah neyse. Aslında bunun tadı bayağı güzel. Aman tanrım. Hmm. Hmm. Ah. Ah. Ha, bitmiş. Aa, gördün mü Mugman? Kendimi içtim ve çok lezzetliydi ve bana hiçbir şey olmadı. Beni canlandırsana. Beyinsiz olduğunu söyle. Cesedimi çiğnemen lazım. Tamam, ben beyinsizim. Evet tamam. Hadi git. Al. Ah. Knockout. Hmm. Her neyse ne. Bunun tadı gerçekten çok güzel.